Bursa Artvin Çevre Platformu Artvin'de çevre kıyımı yapıldığını söyledi.
Güzel ülkemizin cennet köşesi Artvin son yıllarda acımasızca uygulanan çevre kıyımları ile karşı karşıya bırakılmaktadır.
Bursa Artvin Çevre Platformu Başkanı Ahmet Orhan, başta Cerattepe Maden İşletmesi olmak üzere tüm ilçelerdeki HES'ler, taş ocakları ve Yeşil Yol gibi uygulamalara karşı yürüttükleri mücadeleyi sürdüreceklerini açıkladı.
Artvin başta çevre maden işletmesi olmak üzere tüm ilçelerdeki HES'ler, taş ocakları, yeni verilen maden ruhsatları ve yaylalarımız rant uğruna delik deşik eden yeşil yol gibi bilim dışı uygulamalarla karşı karşıyadır. Bizler çevre dostu Artvinliler ve bize destek veren dostlarımızı hukuki, fiili mücadelemizi sürdürmekte kararlıyız.